Evet, akıl nedir arkadaşlar? Akıl, gövdemizin üzerinde yaratılmış muhteşem bir sanattır. Yani şöyle diyelim, kullanma sistemine göre işletilebilen bir cihazattır. Yani burada ne çıkaracağız arkadaşlar? Yani akıl dendiği andan itibaren ne çıkaracağız? Çünkü e, Türkiye'de bu akılla ilgili çok sorun problem yaşıyoruz. Akıl denince arkadaşlar aklımıza yine tekrardan gelen şey nedir biliyor musunuz? Düşünme, kavrama, anlama ve zeka yetisidir. Bunu kesinlikle ne yapacağız? Mükemmel bir şekilde ne yapacağız? Anlamaya çalışacağız. Ve neydi arkadaşlar, bir de şunu geçelim özellikle. Bilgiyi yani bilgiyi değerlendirme ve yürütmede doğal bir yatkınlıktır. Yani yaratım tarafından verilmiş bir sistemdir bu arkadaşlar. Akıl budur. Aklı mükemmel bir şekilde kullanmak istiyorsak dediğimiz gibi yapacağımız şey düşünme kabiliyetini mükemmel bir şekilde geliştirmek, kavramayı yani düşündüğümüz şeyi de mükemmel bir şekilde kavramak ve kavradığımız şeyi de mükemmel bir şekilde anlamak ve anladığımız şeyi zeka kapasitesiyle muhteşem bir şekilde hayatta var etmemiz gerekir. Çünkü Türkiye'de aklın gerçek manada mükemmel bir şekilde tabirini yapan e, tam doğru düzgün bir bilim insanı görmedim.